Sonra maç yapmamıştık biliyorsunuz koronadan dolayı. Geçen hafta da almış olduğumuz bir yenilgimiz var. Ama iç sahada yenilmezliğimizi gene de sürdürdük. Artvin Hopa ile oynamıştık burada geçen sezon. Neler söyleyeceksiniz? Zor bir maç oldu. Gene eksiklerimize rağmen ama Ensar'ın da kariyerinde resmi maçlarda ilk bir golü oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Ben hem kendisi adına hem de şehrimizin adına çok mutluyum açıkçası. Çünkü dünyanın yaşamış olduğu bu koronavirüs salgınından sonra her şeyin düzeni bozuldu. Futbolun da bozuldu malumunuz. Ama bugün az da olsa seyircinin heyecanını da gördük. Futbolcularımız da bu kadar olumsuzluklara rağmen iyi maç yaptılar. Açıkçası rakip takımı da ben bizim futbolcularımızın yanında onları da tebrik ediyorum. Bu kadar olumsuz şartlara rağmen centilmence bir maç oldu. Ben Düzce Spor'umuzun bundan sonraki haftalarda daha da iyiye gideceğine canı gönülden inanıyorum. Teknik heyetimiz ve bütün yönetici arkadaşlarımız da bu düşüncelere sahiptir. Ben ileriki günleri de Düzce Spor'umuzun daha da başarılı sonuçlar alacağına, daha da başarılı şekilde futbol oynayacağına inanıyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet Mustafa Kemal Hocam, ayağınızın tozuyla geldiniz. Takımı sahiplendiniz. Gelir gelmez de Covid sürecini yaşadık. Geçen hafta bir mağlubiyet aldık. Kaza diyelim ona. Ama içeride yenilmezliğimizi, uzun zamandan beri yenilmezliğimizi sürdürüyoruz. Çok zor bir maç oldu. Neler söyleyeceksiniz hocam? Maçı değerlendirir misiniz?
Aslında o kadar güzel değerlendirdin ki bana bir şey kalmadı. Yani dediğin doğru. Süreç sıkıntılı bir süreç. Gerçekten geldiğimizden beri iki oyuncu bir de ben. İki oyuncu bir de ben yani pozitif olmayan üç kişi varız. Dolayısıyla antrenmanları çok eksik yaptılar. Birlikte çalışamadılar. Taktik çalışmaları yapamadık. Çok sıkıntılı bir süreç geçirdik. Geçen hafta iyi oynamamıza rağmen kaybettik. Bu hafta da kazanmak çok önemliydi. Çünkü hem tekrar şampiyonluğa oynayan takımlardan en güçlü bir takım olarak sahneye çıkmamız gerekirdi. Hem de olası puan şeylerini, farklarını eritmek gerekiyordu. Çok güzel oldu. Bir de rakiplerin de kaybetmesi ayrıca bir sevindirici bir nokta oldu. Ama biz biliyoruz ki geçen seneki oyunlarımızı kazanabilirsek, evet biraz dar kadromuz var ama oyuncularımız kaliteli oyuncular. Geçen seneki form durumumuzu yakalarsak inşallah bu yıl özlenen şampiyonluğu getiririz diye düşünüyorum.
Hocam bir haftalık aramız var. Bay geçeceğiz bu haftayı.
Çok iyi gelecek bize, çok iyi gelecek.
Nasıl çalışacağız?
İki veya üç tane çift idman yapacağız bu hafta. Ondan sonra tekrar teke düşeceğiz. Yani hem benim ne istediğim taktik anlamda düşüncelerim hem de oyuncularla daha fazla ilgilenmek adına çok iyi bir süreç olacak bizim için.
Avantajlı bir ara olacak bizim için, onu söyleyebilirim.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Yani Yusuf, çok zor bir müsabaka geçti. Yağmur da yağıyor. Sahayı da gördük, rakibi de gördük. Bir kırmızı kartımıza neler söyleyeceksin?
Ya bize karşı her rakip yani iyi takım olduğumuz için zaten önlem alarak başlıyor. Zor geçti. Ya 4 haftadır kazanamadığımız bir şey vardı, seri vardı. Çok şükür bugün onu kırdık. Rakiplerimiz de puan kaybetmiş. Bu bize özgüven oldu. Taraftarımızın da bugün az sayıda olmasına rağmen gelmesi, yani bu pandemi döneminde o da bizi çok etkiledi. Moral oldu. Bugün iyi bir futbol oynadık. Maçı kazandık. Kazandığımız için mutluyuz. İnşallah devamını getirip Düzcespor'a gönül veren herkesi mutlu etmek istiyoruz. Hedefe biraz daha yaklaştık. Önemli olan sezon sonunda nerede bitireceğimiz. İnşallah sezon sonunda zirvede oluruz. Şampiyonluğu Düzcespor'a gönül veren herkese hediye ederiz.
Terlisin, çıplaksın. Hemen seni arabaya yollamak istiyorum. Fazla da tutmayalım. Ensar'ı alalım. Bu sezon demeyelim. Bu sezon değil, daha önceden de oynuyordu takımda ama kariyerinin ilk golünü attı diyebiliriz. Ensar'cığım, nasıl bir duygu, neler yaşadın?
Allah'ıma şükürler olsun. Çok mutluyum. Zaten çocukluğumuzdan beri, altyapıda oynadığımız günlerden beri hayalini ettiğimiz gün bugündü. Allah'ıma şükürler olsun, nasip oldu. Abilerime, bütün yönetime, başkanıma, hocalarıma çok teşekkür ederim. Yani çok mutluyum. Diyecek bir şey yok. Allah'ıma bin kez şükürler olsun.
Formayı bırakacağım mı, bırakmayacağım mı, neler söyleyeceksin?
O formayı ben ömrümün sonuna kadar saklamak istiyorum. İnşallah o da nasip olur.
O da bir başka bir soru ama formayı kaptın mı diyelim. Ben o bakımdan söyledim. Yani devamlı oynar mısın?
İnşallah, inşallah. Kimin oynadığı önemli değil. Önemli olan Düzcespor'un başarısı. İnşallah biz de oynarız, katkı sağlarız. Allah yolumuzu açık etsin.
Peki, başarılar diliyorum. Soğuksun, soğutmayan fazla sizi. Evet sevgili seyirciler, biraz sonra Kaptan Enver geliyor. Enver'i alalım. Enver'i gördüm. Enver'cim, canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Hemen bir iki dakika görüşünü alayım. Enver, çok zorlu bir müsabaka diyebiliriz. Bizim açımızdan da, karşı rakip açısından da. Zemin de ortada. Yağmurlu bir havada oynadık. Tabii ki Covid'i de var. Neler söyleyeceksin? 1-0 galip geldik.
Öncelikle yine bizi yalnız bırakmayan yönetimimize, taraftarlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Yani siz de bildiğiniz üzere bir badire atlattık. Takımımızda yaklaşık 20-25 kişi Covid oldu. Bunun da etkisiyle beraber yine takımımızda 5-6 tane eksik. Bunu saha içerisinde aratmayan arkadaşlarımın gerçekten ayağına yüreğine sağlık. İki antrenmanla birlikte maça çıkan arkadaşlarımız var takımda. Çok büyük fedakar ve çok büyük özverili bir şekilde bize katıldılar. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yeri geldi ayrı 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 antrenman yaptık. Yeri geldi bireysel antrenman yaptık. Ama sonuç olarak bu hafta Alanya maçı bizim için, galibiyet bizim için çok önemliydi. Çünkü bir galip gelip önümüzdeki maçlara daha konsantre, daha iyi bir şekilde, daha bir moralli şekilde çıkmak istiyorduk. Bizim istediğimiz oldu. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Sizlerden de Allah razı olsun.
Hocam, eski takımınız Düzce'ye de aşinalığınız var biliyorsunuz. Nasıl futbol oynadığını da az çok biliyorsunuz. Tabii ki Alanya Kestel'le yolumuz kesişti. Maçı da değerlendirecek olursak kırmızı kartlar doğru muydu değil miydi sizin gördüğünüz açıdan? 1-0'lık yenilgiyle buradan gideceksiniz. Puan alamadınız. Maçı değerlendirirseniz kısaca hocam neler anlatırsınız?
Öncelikle Düzce'deki dostlara selamlar. Düzce taraftarına selamlar. Burada çok güzel günler yaşadık. Güzel duygularımızla ayrıldık. Düzcespor galip geldiği için kutluyorum. Tamam, maç bitmiştir. Düzcespor galip geldi. Kutluyorum. Maça gelince teknik analizine yapınca oyunun sonucu bu olmamalıydı. Yani bugün bir hakem katliamına uğradık. Ondan sonra bariz el olmayan pozisyonda kırmızı kart yememiz tabii bizim istediğimiz oyunu oynayamamamıza neden oldu. Bunun yanında karşı takımda oynayan, yani Düzcespor'un orta sahasındaki Bulut'un ikinci sarı karttan topu eliyle aldığında, hatamızı kestiğinde sarı kartı vardı. İkinci sarı karttan atılması lazımdı. Bunu da hakem es geçti. Neyse yani iki takım da bugün iyi mücadele etti bence. Keyifli bir maç oldu. İşte hakem belirledi diyeyim artık sonucu. Bu saatten sonra <laughs> istediğimiz kadar hakemi eleştirsek ya da istediğimiz kadar birilerini eleştirsek geride kalıyor bunlar. Hem Düzcespor açısından hem bizim açımızdan önümüzdeki sürece bakmak lazım.
Kozan maçı var hocam haftaya. Neler düşünüyorsunuz?
Kozan kimin?
Kozan'la
Bizim orduyla. Bizim orduyla.
Ben o zaman şeye yanlış baktım hocam.
Hı hı.
Maçı değerlendirecek gelecek haftayı.
Yani işte iç sahada oynayacağız orduyla. Güçlü bir takım. O da bu grubun hedefi oynayan takımlardan bir tanesi. Ben ayrıca bir parantez daha açayım. Yani bizim öyle şampiyonluk için falan kurulmuş bir ekibimiz yok. Çok mütevazi genç oyuncularla yola çıktık. Ama her gün üstüne koyarak, bir şeyler koyarak iyi futbol oynamaya çalışıyoruz. Her şeyden önce bir seyir zevki yüksek, mücadele gücü yüksek bir futbol oynamaya çalışıyoruz. Yani şampiyonluk diye bir şey belirlemedik. Öyle bir zaten bütçemiz de yoktu. İşte yüksek bütçeli takımlara karşı burada mücadele ediyoruz. Ordu da bunlardan bir tanesi. İç sahada oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. Kazanmamız gerekiyor zaten. İyi futbol oynayarak kazanmak da istiyoruz. <laughs> Durum bu.
Teşekkür ederim hocam. Başarılar dilerim bundan sonraki maçlarda size.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Ben de Düzce Spor'umdan sonra başarılar diliyorum. Düzce halkına da saygılar, selamlar.
Kestelspor Kulüp Başkanımız yanımızda. Başkanım, 1-0'lık mağlubiyetle Alanya'ya döneceksiniz. Neler söyleyeceksiniz? Sizin açınızdan müsabaka nasıl geçti?
Ya biz iyi başladık. İlk 2 dakika 2-0 olurdu maç. Siz de izlemişsinizdir. Zaten bizim Covid'li oyuncularımız var. Eksik geldik. Sakat oyuncularımız var. Takım eksik. Genç bir ekibiz. İyi mücadele ettiler. Ben Düzce'den daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. 10 kişi bile daha çok pozisyona girdik. Videodan izledim ben maçı, çekimini yapmıştık. <clears throat> Haksız bir kırmızı kart yine. 6. hafta benim. 8 haftanın 6. haftasını maalesef 10 kişi oynuyorum.
Kimseye bir şey demiyorum. Düzce takımını tebrik ediyorum. Geçen sene çok iyi bir ikinci yarı takip ediyorduk. Yükseliş yakaladılar. Yine aynı yükselişi yapacaklarını düşünüyorum. Geçen hafta da maçlarını izledim. Videodan görüntülerini izledim. İyi oynamalarına rağmen kaybettiler. Futbolda bunlar var ama hakemler çok yetersiz. Alt liglerin sahibi yok. Bu kadar söylüyorum bak. Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK alt liglere sahip çıkmıyor. Varsa yoksa Süper Lig'i bitirmenin derdindeler, pandemi derdiyle nedeniyle. Aşağıda ne olmuş, kim kimi yenmiş, hakem nasılmış, gözlemci nasılmış, temsilci nasılmış hiç umurlarında değil. Geçen sene bugüne kadar 800 bin lira para ödeyen Futbol Federasyonu kulüplere daha 220'şer bin lira para verebildi. 2 ay hazırlık, 1,5 ay hazırlık diyelim, 3 ayda lig başladı işte. 3 aydır, 90 gündür verebildikleri para bu. Daha diyecek bir şeyim yok. Hala Süper Lig takımlarını düşünüyorlar.
Başkanım, kendi açınızdan baktığımızda ligi değerlendirir misiniz? Yerinizi memnun musunuz yerinizdeki, şu andaki yerinizden? İlerisi için neler söyleyeceksiniz?
Eksik kalmasaydım, bu 8 maçın 6'sında eksik kalmasaydım bugün ben 24 puanım vardı.
Hedefimiz nedir?
Net söylüyorum. 20 alt liglerde ve memleketimde izlemişsinizdir. Geçen hafta Karaköprü maçındaki bizim 2 hafta önceki verilmeyen penaltımız ve nasıl eksik kaldığımız. Bugün kalecimizin göğsüne çarpıyor top yerde. Arkada 4 kişi var, tutuyor. Sarı, el varsa bile sarı kart o pozisyon. Birebir değil çünkü. Ama yapacak bir şey yok. Bizim takımımız çok iyi. Bu ligin, bu grubun en iyi futbol oynayan biziz. Bakın 4 tane adamımız yok bizim. Ve müthiş oynuyor çocuklar. 10 kişi bu mücadele etmek. Bu sahada kafadan attım. 2 tane karşı karşıya yakaladık yani. Atıversek o 10 kişi direkten döndü.
Bir de direkten dönen pozisyonunuz var son dakikada.
Yapacak bir şey yok abi. Yani Düzce bir vilayet, Düzce'ye üst ligler yakışır. Düzce Spor'a başarılar dilerim.
Ulutay Alper Bayülken eski takımına karşı oyun oynadın. Zor bir müsabaka geçti. Tabii direkten dönen topluluğunuz var, kırmızı kartınız var. Maça gelecek olursak sizin açınızdan nasıl geçti? Değerlendirir misin Savut?
Ya öncelikle iyi başladığımızı düşünüyorum maça da. Maçın ilk 5 dakikasında bir iki net pozisyonumuz vardı. Onlar gol olsa belki daha farklı olabilirdi. Ondan sonra ortada bir oyuna döndü. Düzce'nin de pozisyonları vardı duran toplardan. İkinci yarı yine istekli arzulu başlamak istedik ama işte bilmiyorum, bana göre kırmızı kart olmayabilirdi. Hani eline çarpmadığını düşünüyorum ama hakem öyle yorumladı. Karar değişmedi tabii. 10 kişi kalınca daha çok biz mücadeleye döndük açıkçası. Şanssız bir gol yediğimizi düşünüyorum. Düzce Hasan.
Kaleci alabilir miyim? Görüşebilir miyim? Hasan, röportaj yapma şansımız var mı? Hocadan izin aldım. Hocadan izin aldım. Tamam, tamam.
Yani daha çok mücadeleye döndü bizim açımızdan. Şanssız da bir gol yediğimizi düşünüyorum. Düzcespor'a başarılar diliyorum. İnşallah hak ettikleri yerlere gelirler bir an önce. Üst lige.
Nasıl yani kalplerinden nasıl geçiyorsa o şekilde bir üst seviyeye çıkarlar.
Takım olarak bakacak olursak, takım olarak fiziki durumda yüzde kaçtasınız? Ya da 8 maçın sonunda nerelerdesiniz? İstediğiniz yerde misiniz? Ya da işte takım içerisinde konuşuyorsunuzdur. İlerisi için neler düşünüyorsunuz Sabotaj?
Ya açıkçası tabii ki şu an istediğimiz yerde değiliz. Sonuçta bu maçı da yenmek için çıktık. Bundan önce de kayıpları yaşadığımız maçları da yenmek için çıkmıştık. Bizim de eksiklerimiz var. 11 yani ilk 11'de oynayan oyuncularımızdan eksikler var. Koronadan dolayı, sakatlıklardan dolayı. Genç bir takımız. Yani gençlerin arasında tecrübeli sayılabilecek insanlar var. Ya olabilir tabii bu mağlubiyetler ama tabii hedefimiz en kötü playoff oynamak. Bunu başarmak için de önümüzdeki maçları kazanıp Düzce maçının mağlubiyetini çarşamba günü Ordu maçını kazanarak telafi etmek istiyoruz. Bu şekilde üst sıralara çıkmak istiyoruz.
Düzce ile alakalı söyleyeceklerini alayım, ondan sonra seni uğurlayayım.
Düzce'yi özlemişim açıkçası. Burada gerçekten çok güzel günlerim geçti. Dostluklar, manevi açıdan çok güzel günlerim oldu. Burada da sevdiğim insanları gördüğüm için çok mutluyum. Taraftar olsaydı belki daha farklı olurdu, daha güzel bir ambiyans olurdu. Yine de gelen insanlar bence yine aratmadılar. Güzel destek verdiler takıma. Başarılar diliyorum Düzcespor'a.